Merhaba arkadaşlar. E, çiçeklerinizi kışın e, soğuktan nasıl koruyabilirsiniz? İçeri alamıyorsunuz. E, oksijenleri onların da ihtiyacı olduğu için, oksijene bizim de ihtiyacımız olduğu için e, çiçeklerimizi e, balkonda tutmamız e, daha iyi oluyor arkadaşlar. E, ben nasıl e, çiçeklerimi soğuktan koruduğumu size anlatayım. Bunun için e, şöyle bir çöp torbasına ihtiyacım var arkadaşlar. E, orta boy. E, siz çiçeğinizin büyüklüğüne göre seçiniz. Şöyle bağladım. Açayım sizin için. Bakalım çiçeklerim ne durumda. Evet. Görüyorsunuz, mis gibi kokmaya başladı gerçekten arkadaşlar. Şu gördüğünüz fesleğen. Fesleğenin kokusunu bilirsiniz. Fesleğen çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. E, aloe veram nasıl, e, şöyle nasıl göstereceğimi bilemiyorum. Şöyle açayım. Bakın bir tane aloe veradan kaç tane e, elde etmişim. Bir sürü olmuşlar. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu fazla e, su dökmeyelim. Ben biraz fazla su dökmüşüm sanırım. Benim küçük bir kızım var. O da su veriyor. Gördüğünüz gibi limon ağaçlarım var. E, ne bulduysak ektik. E, şimdi gördüğünüz gibi biraz kurumuşlar bazıları. Çünkü e, son anda yetiştim bunlara sera yapmaya. Bunun bir adı da sera arkadaşlar. E, aloe vera'yı diktiniz ve e, diyorsunuz ki e, daha verimli olsun. Yani e, bir sürü aloe veranız olsun istiyorsunuz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? İkinci püf noktam bu arkadaşlar. D vitamini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz D vitamini. E, tabletse bir tablet toprağa gömüyorsunuz. E, damlaysa beş altı damla toprağa damlatıyorsunuz. Ve güneş, e, güneş almadığı için e, bu vitamin güneş e, almasını sağlıyor. E, D vitamini olduğu için gördüğünüz gibi e, kurumuşlardı ve yeniden yeşermeye başladılar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şahane bir yöntem. E, sera yöntemi. Tekrar seralayalım.
Evet arkadaşlar, tekrardan gördüğünüz gibi seraladım çiçeğimi ve kaldırıyorum. Ee, balkona e, hem hava alacak, gördüğünüz gibi e, cam bıraktım hava alması için, ölmemesi için. E, ve bir taraftan da ısı görüyor arkadaşlar. Bu yöntemi siz de denerseniz e, güzelce çiçeklerinizi yetiştireceksiniz arkadaşlar. E, benim de bilmediğim e, bir yöntem varsa e, rica ediyorum yorumlara yazın. E, ben de bilinçlenmek istiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.